Hoş geldiniz mutfağıma. Bugün mutfağımda size çörek ekmek yapacağım. Ee, örgülü çörek ekmeğimizi yapmamız için şimdi e, hep birlikte yapalım. Malzeme listemize geçelim. Unumuz var beş yüz gram. beş bardak unumuzu kabımıza koyduk. Şurada bir yaş mayamız var. Şöyle mayamızı da koyduk. Bir tane yaş mayamız. Şurada ılık ılık sütümüz var, bir bardak. Bir bardak da suyla süt karışık. Şöyle. Şunu da koyduk. Şurada bir tatlı kaşığı şekerimiz var. Bunlar biraz mayalansın. Bir kaşık da sıvı yağ koyacağız. Şöyle birazcık da bir tatlı kaşığı da un koyacağız. Şu şöyle. Şimdi bir yemek kaşığı da sıvı, sıvı yağımızı koyduk. Şurada bir tatlı kaşığı tepeleme un, tuzu, bir yemek tatlı kaşığı tuzumuzu attıktan sonra şimdi bunu yoğurmaya geçeceğiz ekmeğimizi. Kıvamı şu şekilde olacak. Çok katı değil, çok sıvı da değil. Elinize yapıştığı zaman şöyle tasa su koyun. Elinizde yıkayın elinizi, şu şekilde yoğurabilirsiniz. Ama bayağı bir yoğurmak gerekiyor bunu, yarım saat. Yoğurma işlemimiz bitti. Şimdi bir saat bunu mayalandıracağız. Hamurumuz kabardı. Şöyle birazcık bunu masamıza serpiyoruz. Hamurumuzu da şöyle elimizle şu şekilde hamurumuz. Şöyle biraz un serpelim. Şöyle ortadan bölelim azıcık. Şu yeterli. Şöyle elimizle açıyoruz.
Şu şekilde açtığımız hamurumuzu biraz yüz gram tereyağı erittiğimiz tereyağını şöyle geçir üstüne süreceğiz. Her tarafa gelecek şekilde. Şöyle elimizle yayalım. Yayarken de zaten açılıyor. Açtık. Şimdi şuradan şöyle keseceğiz. Şu kadar, şu kadar. Küçük küçük. Şu kadar, bir parmaktan biraz büyük. İsterseniz buna peynir, kıyma kavrulmuş da koyabilirsiniz. Ben sade yapıyorum. Ekmek şeklinde yapacağım için şu şekilde elimle de bastırıyorum. Yaptığımız ekmeklerin üstüne azıcık tereyağı eritilmiş, azıcık yoğurt, bir ta- tatlı kaşığı yoğurt ve bir tatlı kaşığı suyla açıyorsun. Şöyle üstüne süreceğiz. Tereyağı hemen eridi tabii ki, şey oldu. Katılaştı ama. Şöyle. Üstüne burada yulafımız var. Şöyle bir yere yulaf koyacağım. Şurada bademlerimiz var. Şöyle. Şurada çörek otu ve susamımız var.
Ve böyle hazırladığımız ekmekleri, şu şekilde hazırladığımız ekmekleri iki yüz derecede pişireceğiz. Ama önce bunu gene bir saat bir mayalandıracağız şişmesi için. Kabardığım, kabaran ekmeklerimiz kabardı şu şekilde. iki yüz derece fırına veriyoruz. Altına da kaynatılmış sıcak su koyacağım. Şöyle sıcak su koyacağım buhar yapsın diye. Ve şu kızarana kadar pişireceğiz. Altı üstü kızarana kadar. Ekmeklerimiz hazır. Şöyle şu şekilde susamlı, çörek otlu, yulaflı. Şöyle şu da sade bir ekmek. Bak kıyır kıyır oldu. Çok güzel oldu. Afiyet olsun herkese. Pazar günü bunları yapabilirsiniz. Akşamdan yoğurursunuz. Hamurunu dolaba koyarsınız. Sabah beş on dakika önceden çıkarıp şekil verip şu şekilde yapabilirsiniz.